Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. iki Ocak Perşembe gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Artık yepyeni bir yıla girdik. iki bin yirmi beş yılındayız. Ee, umarım diliyorum ki bu iki bin yirmi beş yılında hayata dair istediğiniz ne varsa sevdiklerinizle, ailenizle, eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla nice güzel zamanlar geçirmeniz. Yalnızsanız sizin için de çok çok güzel bir hayat diliyorum. Yalnızlık da güzeldir, hiç çekinmeyin. Onun da tadı çok başkadır. Şimdi artık yepyeni bir yıla giriyoruz. Sezon tekrardan kaldığı yerden devam edecek. Yavaş yavaş, e, her gün Major Lig'e yakın üst düzey liglerden tahminlerimizi alıyoruz. Şimdi ben artık, e, iki bin yirmi beş yılını aslında iki Ocak itibariyle başlamış olarak görüyorum kendime ve çok değerli tahminlerimi sizlerle en güzel analizle, en değerli bulgularla ve en kaliteli tahminlerle sizlerle paylaşacağım. Şimdi bugün ekranda görüyorsunuz. İskoçlar adama etek giydirir. Size İskoçya Ligi'nden üç tane tahmin vereceğim. Çünkü programda bugün İskoçya Ligi, İtalya Ligi, işte birazcık da İngiltere Ligi ile maçlar var. Fakat ben dedim ki bugün İskoçya'dan biz parayı buluruz. Tahminler çok güzel. İskoçlar adama etek giydirir. Neden giydirir? Çünkü bu insanların kültüründe, bu ülkenin kültüründe erkekler etek giyiyorlar. <laughs> Yani şimdi, şimdi biz üç tane iddaa tahmini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi tahminler gelmezse <laughs> Alper hocam sen de etek mi giyeceksin falan gibi mevzu yanlış anlaşılmasın lütfen. Etek falan giymeyiz. Öyle bir niyetimiz yok. Erkek adamız zira. Fakat e, ben şöyle bir düşünceye sahibim. Yani erkek adam evet etek giymez ama bazen pantolon giymekten gerçekten çok çok sıkılıyorum arkadaşlar. Şalvarla falan dolaşsam, Anadolu'da insanlarımız şalvarla dolaşırlar. Çok rahattır. İşte, e, sıcak Arap ülkelerine gittiğinizde orada e, beyaz kıyafetler giyerler. Hmm, fakat adı aklıma gelmiyor. Onlar da çok rahattır. Peştemal gibi düşünelim. Bilmiyorum yani. Etek giymekten tabii ki milyon kat daha iyidir şalvar giymek. Ama böyle bir aklıma geldi, paylaşayım dedim sizlerle. Tabii ki konumuz etek falan değil arkadaşlar. Konumuz iddaa, konumuz kazanmak. Biz tekrardan buraya girelim. İskoçlar etek giymeye devam etsin. Tamam mı? Biz de paramızı kazanmaya devam edelim.
Bugünkü tahminlerim çok güzel. Gerçekten. Bir maçı aşarsak direkt paylaşacağım. Onu aşarsak sanırım ikincisi, üçüncüsü de çok rahat gelecektir diye düşünüyorum. Ama söylediğim gibi biz riski almak zorundayız ki birazcık para versin. Oynadığımızda da değsin. O yüzden ben tekrardan iki bin yirmi beş yılının sizler için çok çok güzel geçmesini diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ve bir şey daha burada vurgulamak istiyorum. Bakın, yeni yılda iddiayla, bahisle alakalı mükemmel işler yapacağım gruplarımda. Biliyorsunuz benim özel iki tane grubum var. V I P ve Diamond. Grubun sonunda da sizlerle bununla alakalı birkaç tane iki kelam edeceğim. Mutlaka da dinlemeyi ihmal etmeyin. Fakat bahisten, iddiadan para kazanmak istiyorsan ve maçları doğru dürüst takip edemeyip sallama bahis oynuyorsan kaybetmeye mahkumsun. Bunun olmasını istemiyorsan da gerçekten bir profesyonelin desteğine ihtiyaç duymak iyidir. Ben gruplarımda asla sağlam, sallama tahmin, tahmin katiyen paylaşmam. Sağlamdır hepsi. Bakın gelir ya da gelmez. Bu şans işidir. İşte hatırlarsınız işte otuz bir Aralık'ta sizlerle bir tahmin paylaştım. on üç mü on dört maçlık iki buçuk gol üstü serisi vardı arkadaşlar. Ne oldu? Maç sıfır sıfır bitti. Program çok kısıtlıydı. Çok çok kısıtlıydı. üç beş tane maç vardı. Maç sıfır sıfır bitti. Tabii ki o maçın Galler Ligi'nden bahsediyorum size. O maçın kesinlikle sıfır sıfır bitmemesi gerekiyordu. Olay başka arkadaşlar. Fixing'e denk geldik. Fixing diğer adıyla şike. Çok güzel para yedirmişler abi baronlar. Ciddiyim bak. Bu söyledim arkasındayım. Bayağı güzel para yedirmişler. O maçın yani normal şartlarda sıfır sıfır bitmesi mümkün değildi. Ama bunları biz öngöremeyiz maalesef. Yapıyorlar. Yapıyorlar. Yani milyarlarca dolar dönen bir piyasada bunlar olacak. Asya baronları olsun, Amerika'daki baronlar olsun, Arap baronları olsun. Yapıyorlar bu işi. Yapacak bir şey yok. Fakat biz yine bütün iyi niyetimizle, bütün istatistik verilerle, e, tecrübeyle bunları öngörüp olabildiğince uzak durmak gerekiyor. Ya ben grubumda bunu öngördüm ama tabii ki işte YouTube'da bazen bunları kaçırabiliyorsun. Fakat söylediğim gibi geçmiş geçmişte kalmıştır. Biz önümüze bakacağız. Gerçekten iki Ocak'tan itibaren bu iki bin yirmi beş yılının özellikle gruplarındaki tahminlerde müthiş geçeceğini düşünüyorum. Artık yani seri halde kazanan kazak kombinelerimi, günün ikililerini, kalesini, maç önü tercihlerimi, N B A'leri bol bol burada göreceksiniz. Tabii ki e, grubumda olanlar bunlara canlı canlı tanıklık edecekler. Grubunda olmayanlar da uzaktan izlemesinler. Gruplarıma da mutlaka gelmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizler için söylüyorum.
Ee, onun dışında yakında inşallah kameralı görüntülü güzel yayınlarımız da olacak. Bunlar için hazırlıklar yapılıyor. Çok daha sizi mutlu edeceğimi, çok daha profesyonel bir şekilde bu işi ilerleteceğimizi düşünüyorum. Velhasıl kelam artık tahminlere geçelim. Ben hepinize çok çok güzel bir sene diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdiden hepinize bol şans. İskoçya ile açılış yapacağız ve İskoçya ile de kapatacağız. Aberdeen'la Ross County karşılaşıyorlar. Elimdeki seri güzel bence arkadaşlar. Deplasman ekibinin son sekiz maçı iki buçuk gol üstü bitti. Oranda baktım, oranda riski fazlasıyla karşılıyor. Şimdi açık söyleyeyim size arkadaşlar. Ben e, bu maçın bir buçuk üstüyle iki buçuk gol üstü arasında gidip geldim. Yani büyük bir mucize olmazsa, tamam mı? Bir buçuk üstü kesin gibi bir şey. Tamam. Yani bunu alıp kapatabilirdim de. Ama üç maçın toplamına oranına baktığın zaman yani gerçekten hani iki ikiye bile yaklaşmıyordu. Çarpı iki kasa bile yapamıyorduk yani. Şimdi YouTube tahminlerimde ben olabildiğince minimum çarpı iki oran vermeye ve üstü vermeye gayret ediyorum. Ki hani tatminkar olsun, adam bin koyuyorsa iki bin alsın en azından. Yani on bin koyuyorsa yirmi bin alsın gibi. Tamam mı? Tabii ki herkesin kasası, bütçesi farklı. Fakat bazen risk almak gerekiyor. Ben ne diyorum her zaman size? iki buçuk gol üstü matematiksel olarak oran ne olursa olsun şansın yüzde elli. Bu maçta da bizim şansımız yüzde elli güzel insanlar. Biz ne yapıyoruz? Burada elimizde sekiz maçlık iki buçuk gol üstü serisini sığınıyoruz. Güveniyoruz ve inanıyoruz. Artık bundan sonrası maçın içindeki senaryoya bağlı. O yüzden tahminim iki buçuk gol üstü oranlı bir nokta yetmiş beş değerlendirenlere hayırlı olsun. İskoçya ile devam edelim arkadaşlar. Hearts'la Motherwell karşılaşıyorlar. Analizinde çıkardığım sonucu sizlerle paylaşayım. Şimdi bu maçta elimde gollerin gelenine dair toplamda otuz bir maçlık seri var. Yani nasıl? İşte ilk yarı gol serisi, ikinci yarı gol serisi, karşılıklı gol var serisi, bir buçuk gol üstü serisi, takım gol serisi vesaire vesaire gibi elimde seçenekler var. Yani maçta gol ya da goller çıkacak. Tamam mı? Bundan herhangi bir şüpheniz olmasın. Analizde aşağıda görüyorsunuz. Bir buçuk üstü ihtimali de yüzde seksen beşmiş. Yani büyük bir mucize olmadığı takdirde bence bunu alırız, cebimize koyarız diye düşünüyorum. İddaa da buna sitesinde bir nokta yirmi oran vermiş. O yüzden tahminim bir buçuk gol üstü oranda bir nokta yirmi değerlendirenlere hayırlı olsun.
Evet, İskoçya Premiership'te final vakti Saint John'la Hibernian karşılaşıyorlar. Yani güzel bir elimde veri var. Bakın bu maçta da toplamda on beş maçlık ilk yarı gol serisi var. Deplasman ekibinin son on maçı, ev sahibinin ise son beş maçında ilk yarı gol çıktı arkadaşlar. Haliyle benim net tahminlerim arasına da girmiş oldu. Ee, şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunu not alın. Alper Hoca sizlerle maçı paylaşıyor. Tamam mı? Sen bunu maç önü oynayabilirsin ya da alternatif şekilde canlıdan takip et. Tamam mı? Mesela maç önü oranı neymiş iddiada? bir otuz beş açmışlar. Eyvallah. Bu e, sen direkt mesela benim üç maçımı oynamazsın. Alper Hoca şöyle güzel bir seri bulmuş. Ben bütün paramı, örnek veriyorum, işte o gün ben bin T L para ayırdım. Tamam mı? Ben bu maçı takip edeceğim. yirminci dakikaya kadar gol olmazsa buna bir abanacağım ben. Orandan olur. Çarpı iki falan olur. Adam canlıdan, tek canlıdan işte iki orandan e, benim tahminim olup kazanabilir. Bakın size hani nasıl para kazanabileceğinize dair elinizdeki verilerle, analizlerle bunları öğretiyorum. Bunları sizler bilin ki, takip edin ki tamam, para kazanın. Şimdi benim verdiğim Alper Hoca üç tane tahmin paylaştı maç önü. Böyle geçme. Bunları sen kağıdına not al. Ne paylaşmış? Adam seri var demiş. Ne serisi var? İlk yarı gol serisi var. iki buçuk gol üstü serisi var. Mesela işte ilk tahminimde Aberdeen maçında. iki buçuk gol üstü serisi var. Onu da takip et canlıda. Tamam. Mantıklı bence. Maç bir bir bitiyor. Dakika yetmiş beş. Yapıştır iki buçuk üstüne. Neden olmasın? Şansın yüzde elli. Bunları da bu şekilde değerlendirmeye gayret edin. Çünkü benim paylaştığım bu verilerde sallama yok, gördüğün gibi. Hep bir destek var. Hep bir sebep var. Ya gelir gelmez orası ayrı. Bazen hakikaten benim de çok güvendiğim, inandığım tahminler gelmiyor. Büyük bir futbol mucizesi oluyor. Bazen bir basket mucizesi oluyor. Olmuyor yani. Olabilir. Çünkü iddiada, bahiste garanti denen bir şey yok. Ama bu işin bir matematiği var. Bu matematiğe göre hareket edersen ayın sonunda karlı ayrılıyorsun. Benim zaten size öğretmek istediğim de bu. Ayın sonunda bu işte karlı ayrılmanız. Karlı. Uzun vadede benim grubumda olduğunuz zaman mesela karlı ayrılırsın. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama gündelik olaya bakarsan öyle olmuyor. Uzun vadeli düşünün ve sistemli ilerleyin. Tamam mı? Bu maçla alakalı söyleyeyim tekrardan. on beş maçlık ilk yarı gol serisi olduğundan dolayı tahminim ilk yarı gol olacağı yönünde. Oranda bir nokta otuz beş, değerlendirenlere hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Son ana kadar izlediniz. üç tane değerli tahmini sizlerle paylaştım. Gördüğünüz gibi birinci tahmini aşarsak matematiksel olarak yüzde elli kazanma ihtimali olan iki buçuk üstü. Bence diğerleri de çok kolay bir şekilde gelecektir. Dilerim üçte üç yaparım. Ee, ama sizler tahminlerimi alternatif şekilde değerlendirebilirsiniz. İçinden tek tek alabilirsiniz. Oran yükseltmek isteyenler riskini arttırabilir. Bunlar da sizin takdirinizdir. Ben sadece elimdeki verilerle, tamam mı? Ve bunu yirmi sekiz yıllık bahis tecrübemle birleştirip, tamam mı? Bunu analiz edip sizlerle sunmak ve paylaşmak. Benim misyonum bu. Şimdi artık söylediğim gibi iki bin yirmi beş yılındayız. Yepyeni bir sezona giriyoruz. Gerçekten paranın kıymetini ve değerini bilenler. V I P gruplarımı sizlere bekliyorum. Tamam. iki bin yirmi beş yılında müthiş işler yapacağız. Gruplarımda kasa kombinesi olacak. Günün ikilisi olacak. Günün kalesi olacaklar. Maç önü tercihleri olacak ve bunlar Güven yüz ve Diamond damgasıyla. V I P gruplarında canlı tercihlerim olacak. Ve bunlar sadece olmakla alakalı bir şey değil arkadaşlar. Bu benim bütün bilgim ve tecrübemle yirmi sekiz yılın getirdiği büyük bir deneyimle olacak. Yoksa e, herkes sallama tahmin, herkes tahminci olur abi sallama yapsam bu işi. Benim öyle bir şeyim yok. Şu an benim gruplarımda iki yüz otuz tane üye var. Az mı ya? Ve bu çok kısa zamanda oldu. İnsanlar güvendiler, inandılar ve geldiler. Ve benim onlara hayal kırıklığına uğratmak gibi, e, bir hakkım bile yok. Evet, bahis şans işi. Evet yani, e, bu işte bazen kaybetmek de oluyor. Eyvallah ama benim bu insanları üzmeye hakkım yok. Büyük bir sorumluluğum var. Bunun bilincindeyim. Ve grupta müthiş bir sistemle ilerliyoruz. Yani güzel bir maç programı varsa mutlaka mutlaka sistemsel gideriz. Yoksa çok zorlamayız. Sonuçta bu insanlar bana güveniyorlar ve ceplerindeki parayla oynuyorlar. Bu insanlara benim kazandırma ve mutlu etmek gibi bir sorumluluğum var. Sorumluluk. Zorunluluk değil ama sorumluluğum var. Ve bunun farkındayım. Ve bu insanlar için her şeyi yapmaya elimden geldiğince gayret edeceğim. iki bin yirmi beş yılında. Gerekirse uykusuz kalırız. Gerekirse kendi hayatımızdan da fedakarlık yaparız. Ama işimizi en iyi yapmaktan kendimizi geri alıkoymayız. Bak gruplarımda kazanan kasa kombineleri, günün kaleleri, ikilileri ve daha neler neler olacak. Daha neler neler olacak. Senin iddiada, bahiste çok fazla vakit ayıramıyorsan işte burası senin sana göre bir yer.
Ve dünyanın her yerinden insanlar var. Dünyanın birçok ülkesinden. Sadece Türkiye'den de değil. Sen beni hangi ülkeden ve nereden dinliyorsan dinle, kendini alıkoyma. E bir de insanların içeride kafası rahat. Şimdi Alper Hoca analizi yapmış, koymuş kasa kombinesini, koymuş günün ikilisini, koymuş günün V I P ideal kombinesini. Değerlendiriyor. İster içinden alıyor, ister tek tek değerlendiriyor. İster karma yapıyor. Ama güvenerek oynuyor. Bu beni mutlu ediyor. Çok değerli benim için. Ve çok hızlı büyüyor grup. Her gün insanlar geliyor. Her gün. Ha, gruplarıma nasıl katılacaksınız? İlk gruplarımla alakalı ben linkleri açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakıyorum. Tamam mı? Telegram'dan bana mesaj atın. Alper Hocam merhaba, nasılsın? V I P gruplarım ücretlidir. Ee, bilgi alın. Ben de size bilgi veririm. Gruplarımdaki yani istediğim şey ücretli. Çok komik bir rakam arkadaşlar. Çok komik. Hiç yani kendinizi burada alıkoymayın yani. Mutlaka bilginizi de alın. Twitter hesabımı mutlaka takip edin. Twitter'da her gün günlük analiz paylaşıyorum. Twitter hesabınız varsa hemen beni takip alın. Yoksa açın ve mutlaka oradan da kendinize değerli bulduğunuz maçları alın. Bunlar sizin için önemli. Eğer sen bu oyunu oynuyorsan, her gün programı gibi maç bakıyorsan, tamam mı? Bunları yapın. Ama tabii ki önceliğiniz mutlaka mümkünse gruplarıma gelmeniz olmalı. Gel burada tadını çıkar. Referans ne? Benim. Referans Alper Forza. Referans YouTube'da yaptıklarım. YouTube'da yaptıklarım. Ben baktım işte yüz elli günde yüz yirmi tane kazanan şey paylaşmış. Video paylaşmış. İki tanesi kazanmış ya da üç tanesi kazanmış. yüz yirmi tane. yüz elliden yüz yirmi. Az buz değil. Büyük başarı. Başarı yüzdesini siz hesaplayın artık. Gruplarımdaki başarı yüzdesi de e, en son yüzde doksan birde. Son zamanlarda birazcık bazı nadiren de olsa kayıplarım oldu. E, bu yüzde seksen yediye falan düştü. Hem böyle Aralık ayının artık son günleri, programda çok maç olmaması bize, bizi biraz zorladı. Ama artık ligler başlıyor. Biz, biz de çatır çatır kazanmaya devam edeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Çok güzel işler yapacağız. Burada her gün ekranda şu kasa kombinesi kazandı, şu ikili kazandı, şu kale kombinesi kazandı diye gör-, göreceksiniz. Biz hem içeride para basacağız. Tamam mı? Ve bunu da doyasıya paylaşacağız. Sadece gruplarımda hani e, maç yok. N B A de var. Sen basketbolda N B A'yi seviyorsan, ben N B A'yi çok seviyorum geceleri. Geceleri çok çalıştığım için günün programını N B A'yi bir taraftan takip ediyorum.
N B A'de olacak. Kendini N B A'den de alıkoyma. Çok güzel böyle iki üç tane tahmin paylaşıyorum N B A ile alakalı. Onları da alırsın, değerlendirirsin. Tamam. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Her birinizi seviyorum. Hepinize çok güzel bir yeni yıl diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.